Magazin turu başlıyor. Oyuncu Pelin Karahan'ın eşi Bedri Güntay hastanelik oldu. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda eşine akciğer embolisi teşhisi konduğunu ve anjiyo işlemi yapıldığını açıkladı. Karahan eşinin ameliyatının başarılı geçtiğini ve hastanede gözetim altında olduğunu da belirtti. Esra Sönmezer, Nükhet Duru'nun kadınlar sokakta tayt giymesin yorumuna erkekler de giymemeli diyerek yorum yaptı.
Hülya Avşar'ın açıklaması, isterseler çıplak da gezebilirler.
Hülya Avşar'a katılıyorum. <laughs> Doğru demiş tabii, çıplak demeyelim ama yani kadınlara şimdi bugün tayt giymesin dersin, yarın eteğin boyu niye kısa dersin, işte yarın kolu niye açık dersin. Dünyanın her tarafında bir tayt modası var. Kadın ne isterse giysin. Tabii ki edepli olmak kaydıyla, hani yine namahrem yerler görünmeden her şey giyinebilir. O zaman erkekler de düşük bel pantolon giyiyor, boxerları görünüyor, namahrem yerlerine doğru görünen şeyler var. O zaman erkekler de onları giymesin.
Yılların deneyimli oyuncusu Tuna Arman sektöre 37 yılını verdiğini açıkladı.
Hem tiyatro hem televizyonda 37 yıl oldu. Binlerce şükür ölene kadar da sahnelerde olmayı tercih ederim. Ya şanslıyım bir kere, yani bizim ülkemizde yetenek çok da ön planda olan bir şey değil. Şans gerekiyor. Eğitimimi de aldım. Konservatuarlı ve alaylıyım ben. 1985 yılında İstanbul Belediye Konservatuarı'na girerek başladım. Hem belediye, yani hem konservatuar ve hem sahne üzerinde olarak çok ünlü, önemli isimlerle çalışarak piştim. Ne mutlu bana, yani 37 yıl şanslı olduğum için, her sene bir dizim ve tiyatro sahnesinde olduğum için tabii ki binlerce şükür diyorum.
Senin birçok dizi, sinema ve en önemlisi tiyatro.
Ama sizlerin en sevdiği Manolya, Çiçek Taksi. Manolya diyorlar hala. Bazen hiç beni tanımayacak yaştakiler soruyor. Tekrarları sayesinde tanıyor oluyorlar. Şimdi ATV'de Bir Küçük Gün Işığı adlı dizideyim. Dario Fo'nun Hırsız adlı oyunuyla Kırmızı Sanat Tiyatrosu'ndayım. Güzel gidiyor, çalışıyorum hala.
Yeliz Yeşilmen'i bir ödül töreninde görüntüledik. Yeşilmen törene gelmeden önce çay çorba içmiş ancak pişman olmuş.
Az önce şu kadar, tam şu kadarcık çorbaya 250 lira verdim. Böyle içime oturdu. Yani normalde 30 lira falan olması lazım çorbanın. Öyle bir durumdayız ki düşünün, 250 liraya iki kaşık çorba içiyoruz.
O kadar kazanabiliyor musunuz?
Yok canım, bir tek ben böyle zorlanıyorsam normal sıradan birinin artık dışarıda çay içeyim, kahve içeyim. Kahve bu arada 75 lira, bilginiz olsun. Kahvelerinizi yanınızda taşıyınız. Asla ve asla dışarıda <laughs> içmeyiniz. 75 lira, bir de %10 mu hizmet bedeli, bittik yani. O yüzden çok kötü gerçekten. Öyle gezme tozma, kimsenin hayatı çok fazla olamaz.
Yıldız Tilbe'nin kendine has bir dans tarzı bulunur.
Bir kase çorbaya 250 lira vermiş.
O da bir şey mi?
Hı.
Geçen gün Anadolu yakasındaki havalimanından uçuyoruz. Çok güzel metro ile gittik. Aa dedik harika içine kadar. Fakat sonra yürünüyor.
Hı.
Hadi dedik ki Sema Aras var yanımda. Mersin'e uçuyoruz. Ondan sonra Adana'ya.
Fiyatlar gelince iyice uçtu.
Oturduk. Hadi dedik birer çay içelim. Hani yanında da birer kruvasan.
Hı.
430 lira. Başladık gülmeye. Sinirlerimiz boşandı. Yapacak bir şey yok. 430 çay sakın yan şu boyutta yani hani ayda bardaklar falan değil.
Evet.
İki tane de kruvasan ya, bir yumruk hamura biraz tereyağı sürüp <laughs> veriyorsun.
Evet.
Sade kruvasan. Başladık gülmeye tabii.
Sinirden.
Ondan sonra tabii Sema da aşırı tutumludur.
Oo, ben olsam var ya yıkmıştım oraları.
Ya yani ama bak tutumlu olup olmanın ötesinde insan enayi yerine konmak istemiyor.
Oh, <laughs> yıkamıyorsunuz. Evet. Evet, sorguladığınızda da böyle yapıyorlar.
Ben de geçen gün surat düşüyor.
Hani param mı yok cebinde, kimsin sen?
Hı. Niye burada oturuyorsun?
<laughs> Evet.
Ben geçen gün 3 kişi gittik arkadaşlarımla, menüye baktım, fiyatlara baktım. Baktım o bitki çayları 52 lira. Dedim ki içmeyeceğim. Arkadaşlarıma dedim ki siz içebilirsiniz. Ben hiçbir şey almayacağım.
Evet.
Garson arkadaş böyle yapıyor, ısrar ediyor. İçmeyeceğim.
Tabii.
Hayır dedim, içmeyeceğim çünkü 52 lira.
Masa işgal ediyorsun diye ısrar ediyor tabii.
Tabii.
Diğerleri içti tabii, benim bu konuşmamdan utandılar.
Hı. Sen onlardan yudum alsaydın.
İçmedim. Hayır hayır.
50 lira.
Ya 52 lira ya.
Kutusu ne kadar onun?
Evet.
Sen 52 lira diyorsun ben.
İşte düşün.
Ha, normal bir kafe.
Her zaman gittiğim bir kebapçı var, oraya gittim. Normalde hep böyle fena gelmezdi fiyat.
Uçmuş.
Bir baktım uçmuş. Ne bu dedim? 120 lira küver değil mi? Kuver ücreti almaya başlamışlar.
Aha.
O çatalı bıçağı tabağa koyuyorlar ya.
Evet. Evet.
O da tartışma konusu.
Kişi başı 120 lira.
Of of of.
Gider miyim bir daha? Asla.
Hayır, hiçbir şekilde.
Ne yaptın sen oraya?
Yazık.
Tabak çanak koydun, şey
Ne kadar ayıp bir
Evet.
koydun, çatal koydun.
şey.
Çok ayıp. Evet.
Sepette pide koydu, su getirdi.
Evet.
Evet.
Çok ayıp bir şey.
Evet.
Devam edelim turumuza.
Yıldız Tilbe'nin kendine has bir dans tarzı bulunur. Yıldız'ın dansını sadece milyonlar, hayranlar değil, ünlüler de çok sever ve arada taklit eder. Melek Mosso da hayran olduğu Tilbe'yi işte böyle taklit etti. Tuvana Türkay, sevgilisi İzzet Antebi'nin kızı Mila'nın Bat Mitzvah kutlamasında piyanonun başına geçti. Türkay'ın eşlik ettiği Antebi, kızı için şarkı söyleyerek herkesi duygulandırdı.
İzzet Antebi ile birlikte sahneye çıkan güzel oyuncu Mila için sevgilisiyle birlikte Küçüğüm şarkısını seslendirdi. Birçok gazetede İzzet Antebi'nin eski eşi Didem Sarı için koruma önlemi aldırdığı ve törene alınmaması için güvenliklere talimat verdiği iddia edildi. Hadise boşandığı Mehmet Dinçerler'le yaşadığı Riva'daki evinden taşındı. Hadise bir süredir aradığı yalı dairesini ise Yeniköy'de buldu. Hadisenin 40 milyon lira ödediği iddia edilen daireye önümüzdeki günlerde taşınacağı konuşuluyor. Daha önce tayt giyerek spor yaptığı anları paylaşan ve adı Berdan Taytini'ye çıkan Berdan Mardini gelen tepkilere şalvarıyla cevap verdi. Mardini, "Ağam bizimle eğlenir" diyerek bir göndermede de bulundu.
Evet. Bugün de bak şalvarla spor yaptım. İyi mi? Şalvar daha iyi değil mi? Şalvarla spor yapmam gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Ağam bizimle ilgileniyor.
Tunç Tiyatrosu'nda bu kez uzaylılar var, öyle mi?
<laughs> Uzaya gidiyoruz.
Astro Türkler geliyor. Uzaya gittiniz de geldiniz mi?
Evet, uzaya gidiyoruz. Galada çıktık uzaya. Bizimle birlikte misafirler geldi. Güzel bir oyun. 100 sene sonra Türkler uzaya giderse. Geminin kaptanı da benim. <laughs> Kaptan Kork, eski bir uzay yolcusu Kaptan Kirk.
Evet. Hı.
Kaptan Kork, Allah'tan kork.
Kork.
Ekiple birlikte çok tatlı bir oyun oldu.
İsim iyiymiş.
Bayağı yani bütün kostümler Amerika'dan, şuradan, buradan.
Kostümlere falan bakar mısın? Evet.
Tabii tabii. Bak Yavuz Seçkin. Yavuz Seçkin Uzay Yıldızlar Arası Birliği Başkanı Mustafa Topaloğlu 5. nesil diyoruz biz. Yavuz Seçkin gala için Mustafa Topaloğlu 5. nesili başkan geldi.
Hı.
Gerçek Mustafa Topaloğlu da gelmedi mi?
Ha.
İkisi sahnede buluşmadı mı?
<laughs> İyi olmuş.
Ay ikisini bir araya getirelim.
Geceye damga vurdular.
<laughs> Şu canavar.
Siz çağrılmazsınız ki kuşluk vakti kalkıyorsunuz.
Evet, kuşluk vakti.
Sabahları
Evet zor.
Aynen öyleyiz.
gelemiyorsunuz.
Aynen öyleyiz.
Bak işte burada evet, evet, evet.
Evet, sahnedeler.
Evet, çok güzel.
<laughs> Çiğdem, sana da yakışmış o uzaylı kostümü.
Tabii tabii astronot bayağı bildiğin astrotürkler mürettebatıyla birlikte işte gidiyor.
Hı.
Türk ekonomisine katkıda bulunmak için yeraltı zenginlikleri ve yeni gezegenler keşfetmeye gidiyorlar.
Hı.
Sizce 100 sene sonra Türklerin huyları, adetleri değişir mi?
Değişmez.
Aa, komik çok güzel.
Değişmez. Diyor ki seferden döndüm, hani benim çayım diyor, demli istiyorum diyor.
<laughs> Değişmez. Tabii.
100 sene sonra da aynı şeyler.
<laughs>
Bunun üzerine kurulu çok keyifli bir oyun. Yakalayınca seyretsin mutlaka seyircilerimiz.
Evet.
Çok teşekkür
Çok teşekkür
Ben çok teşekkür
ediyoruz geldiğin
Bizle birlikte
ediyorum.
için de.
olduğun için.
Bugün 10 Kasım efendim, atamızı
Evet.
Evet.
sevgiyle, saygıyla,
Rahmetle.
Saygıyla ve özlemle anıyoruz.
rahmetle, özlemle ve minnetle anıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.